Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bana destek çıkmak isterseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Kanalıma abone olursanız attığım videolardan haberdar olursunuz. Şimdi modelimizin yapım aşamasına başlıyorum. Buraya bir zürafa yapıyorum. Zürafanın üstüne tekrar dönüyorum. Buraya bir zil yapıyorum. Bir aşağıya iniyorum. Buraya bir zil yapıyorum. Arada bir tane zürafa kalıyor. Geri yuk bir zürafa yapıyorum. Buraya bir zil yapıyorum. Geri aşağıya iniyorum. Yukarı çıkıyorum. Zilin üzerine. Buraya bir zil yapıyorum. Arada bir tane zürafa kalıyor. İkinci zürafaya iniyorum. Bir zürafa yapıyorum. Buraya bir zil yapıyorum. Aşağı iniyorum. Yukarı çıkıyorum zilin üstüne. Buraya bir zil yapıyorum. Arada bir tane zürafa kalıyor. İkinciye aşağıya iniyorum.
Buraya bir zürafa yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Zürafanın içinden batıyorum. Bir zil yapıyorum. Aşağıya iniyorum. Buraya bir zil yapıyorum. Arada bir zürafa kalıyor. İkinciye iniyorum. Aşağıya. Evet arkadaşlar, altını yaptım. Ben şimdi üstünün güllerini yapmaya, yapmaya başlıyorum. Yazmanın ters tarafını çeviriyorum. Doğru yüzünü çeviriyorum. Buraya dört tane zil yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Baştaki zile batıyorum. Buraya üç tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç.
üç. Geri başa dönüyorum. İki tane zürafa yapıyorum. bir, iki. Yazmanın ters tarafını döndürüyorum. Buraya dört tane zil yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Baştaki zile batıyorum. Buraya üç tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç. Geri başa dönüyorum. Buraya iki tane zürafa yapıyorum. bir, iki. Buraya zürafa yapıyorum bir tane. Geri başa dönüyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle oluyor. Çok güzel oluyor. Yazmanın ters tarafını döndürüyorum.
Buraya dört tane zil yapıyorum. bir, iki, üç, üç, dört, geri baştaki zile batıyorum. Buraya üç tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç. Baştaki zürafaya batıyorum. iki tane zürafa yapıyorum. bir, iki. Baştaki zürafaya batıyorum. bir. Buraya bir zürafa yapıyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdi kolay gelsin.